Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. on bir ayın sultanı mübarek Ramazan'a girdik. Bu, bu ayki Ramazan köşemiz, daha doğrusu bu seneki Ramazan köşemiz biraz geç kaldı. Benim hastane işlerim, işte başka koşuşturma işlerim vardı. O yüzden geç kaldı. Bugün Ramazan'ın ilk gecesine kalkacağız. Allah nasip ederse ben bu videoyu yarın yükleyeceğim. Yani Ramazan'ın ilk günü yükleyeceğim. Biz bugün e, Ramazan köşemizi hazırlayacağız. Ben çok da telaşe yapmadım çünkü geçen seneden hazır malzemelerimiz vardı. Onları biz e, sakladık.
Aynen anne hepsini.
Bütün e, geçen yıl yaptığımız bütün e, hazırlıkları sakladık. Şimdi Yağmur onları size tanıtacak. Tabii ekstradan biz ekleyeceklerimiz de var. Onları ben yarın kırtasiyeden çıkarıp ekleyeceğim.
Arkadaşlar.
Onları da sizler için paylaşırım arkadaşlar. Yağmur şimdi size tanıtsın. Yağmur tanıtmak istediğini, içerisinde neler olduğunu Ramazan köşemizle ilgili.
Arkadaşlar şimdi evet arkadaşlar çok aynı, yani çok farklı bir şey yok. Hemen başlayalım o zaman.
Evet arkadaşlar.
İlk önce arkadaşlar önce e, geçen seneden kalma hoş geldin Ramazan yazısı var.
Evet. Evet, bunun e, P D F'sini biz geçen yıl bir sayfadan almıştık. E, hangi sayfaydı hatırlamıyorum ama e, YouTube'dan bana e, yazan kişilere eşim e, P D F'sini hepsini ücretsiz bir şekilde paylaşıyor. Çok yazan oldu. E, hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma da abone olup destek olursanız çok sevinirim. Videonun başında söylemek istedim. P D F'lerini paylaşıyoruz. E, şimdi Yağmur devam etsin.
Ee, burada e, şey anne bunun nedeni mi?
Evet. Bunları biz geçen yıl duvarda süs olarak kullanmıştık. Allah Muhammed e, Besmele yazısı var. E, şunu ben düşürdüğüm için şurası yıprandı ama bunları da kullanabilirsek bakalım.
Burada. Burada mandallar, bant var arkadaşlar. Çiçekleri yapmıştık zaten.
Evet.
Ramazan hoş geldin yazısı var arkadaşlar.
Evet. Bunu ne yapacağız Yağmur? Bu kapıya...
Kapımı kapıyı açacağız.
Evet.
Burada da yine namaz kılmayı gösteren
Arkadaşlar.
Evet.
bir şey.
Bugün bu arada bugün ilk terafiye gittik e, kızlarımla birlikte. Çok da güzel oldu. Ben çok duygulandım. Çocukluğumda e, benim gittiğim camiye gittik. E, maşallah onlar da güzel e, namazlarını kıldılar, sıkılmadılar. Evet Yağmur, devam edebilirsin.
doksan dokuz esma var değil mi herhalde?
Evet, Esmaül Hüsna'mız var
Bu
Arkadaşlar.
burada.
Arkadaşlar.
o da göstersin.
Biz de okulda elbise yaptık. Bayağı.
Ramazan takvimi mi Amine o?
Evet bayağı.
Evet, e, Amine'nin bugünkü etkinliği böyle bir Ramazan takvimi yapmışlar.
Açayım mı?
Evet, burada e, Ramazan takvimi var. Bunu kullanacağız. Bu takvimi Amin, yani bu bu seneki Ramazan takvimimiz Amine'den. Bakayım Amine diğerine.
Bir de
Bir de böyle bir e, kağıt vermişler. Yine Ramazan takvimi bu da. Diğerinde saatleri yazıyor. Bunda da sadece takvim var.
Evet.
Bunları e, bence bunu nasıl yapalım biliyor musun?
İşaretleyeceğiz her gün.
E, oruç tuttuğunuz zaman e, boyayalım. Yarım gün tutarsa mesela Amine yarım gün tuttu, yarım yarısını boyasın. Sen tüm gün tuttun, ya, tümünü boya.
Aynen bence de.
Çünkü ondan çıkarttırmadık bu sene.
Anne aynen.
Geçen sene çıkarttırmıştık.
Tamam. Bence de. Anne devam et.
Bunu böyle değerlendirelim. Evet.
Yine burada süsümüz var arkadaşlar. Şu şekilde hatta.
Evet.
Şöyle.
Hı hı.
Ee, buraya amin.
Arkadaşlar.
Söylesin anneciğim.
Arkadaşlar böyle şeyler var burada.
Dur anneciğim, karıştırma bakalım. Söyle Yağmur.
Burada arkadaşlar geçen seneden kalma zarflarımız. Burada arkadaşlar şu şekilde üç tane e, anne bu herhalde şey tamam.
Onları ben okuyacağım Yağmur. Onu sen bilmiyorsun, tamam anneciğim.
Ee, burada işaretleyeceğimiz şeyler her yaşa uygun ev işleri yardım var.
Evet. Ben devam edeyim istersen.
Arkadaşlar.
Burada soru kartlarımız var. Bunları biz tek tek e, şu zarflara koyacağız. Geçen sene bu zarfları ben yapmıştım. Normalde alacaktım. Ama ta, e, yani tanesi çok pahalıydı. Biz de ben bir tane böyle e, renkli karton alıp kendim yapmıştım zarfları. Bu şekilde otuz tane kartımız var. otuz gün boyunca e, soru kartlarımız var içine koyacağımız. Ben ekstradan e, hadisi şerif e, çıkarttırıp içine koyacağım. Yine burada içine koyacağımız kağıtlar da var. Onları da size göstereceğim. Mesela bu e, soru kartlarını internetten bir sayfadan almıştık. Bir oyun bu. Oyunun kartlarını kullanıyoruz biz. E, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaç yılında doğdu?
beş yüz yetmiş bir yılında.
Evet. Mesela bunun gibi böyle soru kartlarımız var. Onları da tek tek e, zarflara koyacağız.
Bu
Sizin, e, size göstermek için kaldırma, e, zarflara kaldırmadık. Heh, evet göster.
uyku duası var arkadaşlar burada.
Burada sadece dua e, kartlarım, yani dua kartlarımız var.
Duası. Aynen.
Mesela uyku duası. Burada ne?
Dua saati.
Dua saati. Evet. Burada da dua kartlarımız var arkadaşlar. Her gün böyle dua kartlarından okuyacağız birlikte. Allah nasip ederse inşallah.
İmanın şartları, İslam'ın şartları var.
Heh. Evet. Göster Amine.
Şurada amin iman, hayır şunları.
Arkadaşlar.
Diğerlerini göster Amine.
Amin onları gösterdik
Bunu gösterdik mi?
Hı hı.
gösterdik.
Tamam.
Şöyle iman ve İslam'ın mıydı aynı?
Evet.
İmanın İslam'ın şartı var.
Ha, ben gösterdim.
Kelime-i şehadet getirmek, ahirete iman.
Evet. Evet. İslam'ın şartı ve imanın şartının bulunduğu kartlar var.
Arkadaşlar bunlar böyle şeyler.
Çocuklara uygun hazırlanmış içeriği.
Arkadaşlar burada böyle şeyler var.
Evet. Burada da e, hadisi şerifler var anneciğim.
Güzel ahlak.
Güzel ahlakımızla ilgili hadisi şerifler var böyle.
Güzel ahlak.
Onları okuyacağız inşallah.
Hani
Yetişebilirsem her gün inşallah yap. Geçen sene yapmıştık. Bu sene de yapmaya çalışacağım. Başka nelerimiz var? Heh, bakayım burada.
başka bu kadar herhalde.
Kaş.
Ekstradan bir de o yetişmediği için e, sizlerle paylaşmadım. Her yaşa uygun ev işleri. Mesela iki üç yaş, dört beş, altı yedi ve E, sekiz dokuz yaş.
Benimki en iyisi. Ha, aynen.
Ben bu e, işlere uygun bir liste hazırlayacağım yarın. E, listeyi de Yağmur ve Amine için liste hazırlayacağım. Ve Ramazan ayının sonunda görevlerini yerine getirebilenlere, getirebilen için e, istediği bir hediye alacağım tabii.
Anne, hayır olmasın. Öyle değil.
Efendim nasıl?
Hem görevleri yapan hem de na- Ramaz, e, olur, oruç tutup namaz kılmak.
Aynen. Aynen.
Ama anne ben o iş tutamıyorum.
Yarım gün tutabilirsin.
Tamam, namaz. Aynen o da var.
Tatil mi?
<laughs> Tamam, yarım gün deneyeceğiz seninle, tamam mı?
Dayanamıyor ki.
Zaten geç kalkıyorsun ya Amine. Okula da öğlen gidiyorsun.
Ama anne oğlan gittiğinde orucumu bozayım, okula giderim, okula
Tamam işte orucunu bozarsın. Aynen, zaten iki buçukta mı iki çeyrek geçe mi beslenmeni yiyorsun sen.
Aynen.
Hazırlarım ben sana istediğin ne varsa. Okulda yersin, orucunu açmış olursun mesela. Tamam.
Hmm, olur mu?
Evet.
Başlayalım anne.
Evet, başka nelerimiz var? Hepsini gösterdik. Burada bana göre e, istiğfar, tövbe, tövbe istiğfar e, duası var. Bunların arkadaşlar paylaştım sizlerle. Evet, şu ben bunu mesela çok sevmiştim. Ee, sevdirerek din eğitimi. Maksadımız çocuklara Ramazan ayını, ayı, Ramazan nedir? Biz neden Ramazan geliyor diye heyecanlanıyoruz. Allah bize bu nimeti niye, nasıl vermiş? Bunları anlatmak ve fırsat eğitimi e, yapmak için tam zamanı. Tabii ki bunu çocuklarımıza, çocuklarımızı karşımıza dizerek yapmıyoruz. Evlerimizin bu he-, e, bu heyecana şahit olması lazım. Çocuklar somut şeyleri daha çok alırlar. Yani gördükleri, işittikleri, hissettikleri. Aynı şekilde burada da işte bu biz, e, bizim tam olarak maksadımız bu. Sevdirerek öğretmek. Ramazan hep bizim büyüklerin Ramazanı sanki. Oysa çocuklar için de özeldir Ramazan. Her, e, eğer büyükleri imkan tanırsa işte sizin için e, tasarladığımız Ramazan takvimimizi bu gö- görevi üstleniyor. Her gün çocuğunuz ile konuşabileceğiniz ko-, e, konunuz hem de sadece konuşmak yerine yanında bir şeyler yaparak bu eğitimi eğlenceli ve aktifleştirmek e, sizin elinizde. Bir yandan telefona dikkat ediyorum, bir yandan da okuyorum. O yüzden biraz e, ağır okudum.
Bence anne artık, artık geçelim.
Evet arkadaşlar, amacımız bu. Ramazan köşesinin çocukların bu heyecana tanık olması. Ben mesela bugün e, çocuklarla birlikte e, namaz kılmaya gittim. E, <clears throat> çok, e, çok hoşuma gitti. Yani uyum da sağladılar. Mesela Amine'nin belki uyum sağlayamaz diyordum. Amine hani belki sıkılır diye. Çok güzel yanımda oturdu. Hatta seccadelerinizi de getirin, onları da gösterelim hadi.
Olur.
Kilerdeydi, getir. Çok güzel uyum sağladı Amine.
Evet arkadaşlar bunlar.
Bu seccadeleri ben iki üç yıl önce yapmıştım. İstanbul'da oturduğumuz dönemde. Keçenin üzerine. Bu seccadelerinizi de, seccadelerini de camiye götürdük.
Bay arkadaşlar.
Orada namaz kıldık birlikte. Çok da güzel oldu.
Anne
Amine sıkılır diye hatta yanımıza e, boyama al, e, boyama kalemlerini ve kağıt götürdüm. Sıkılırsa kullanır diye. Tam e, yani vitir namazını e, kılmaya yakın e, biraz sıkıldı. Daha doğrusu ben söyledim sıkıl, çünkü önümüzdeki ay e, yani önümüzdeki ay içerisinde ben gelmesini istiyorum sıkılmasın diye. E, boyama yaptı biraz. Bu şekilde arkadaşlar şimdi e, başlayacağız.
Başlayalım.
Bu arada ben şeyden bahsedecektim bir saniye anneciğim. Geçen yıl böyle e, şu yapışkanlardan almıştım ben, sakız sakıza benziyor.
Söylemiştim.
Evet, duvardaki boyayı kaldırmıyor diye. Aslında duvardaki boyayı kaldırmadı ama e, birkaç böyle yani hafif böyle kaldıracak gibi oldu. Çünkü biz uzun süre beklettik. Bu bunların amacı mesela günlük atıyorum bir doğum gününde veya herhangi bir şeyde duvarımızı süsleyip bir gün iki gün kalıp geri çıkarıyoruz. Ama biz bir ay boyunca kaldığı için e, bir, birkaç yerinde e, boyayı kaldırdı. O yüzden bu sefer e, duvara yapmak istemiyorum. Perdeye yapacağız. Biliyorsunuz benim salonum boş. Perdeye yapacağız. Havalarda ısındığı için e, salonda da bunları değerlendirip vakit geçirebiliriz. Yani etkinliğimizi e, yapabiliriz.
Hem
Yapamazsak da e, o günkü görevimiz olan zarfı alıp oturma odasında yapabiliriz görevimizi.
anne bir şey diyeceğim.
Söyle.
Perdeyi açıp kapatırken hoş geldin yazısı açıp kapanacaktı.
Nasıl?
Ya perdeyi mesela açma zamanımız olmaz mı? Açma.
Hayır.
Evet, olmaz.
Olmaz. Çünkü sürekli kapalı zaten salon boş olduğu için.
Ha.
Bir de kapımıza mesela şunu kapımıza yapacağız değil mi Yağmur? Şu yazıyı bir tane de anneannesinde var. Bunu anneannesinde de e, kapısına da yapıştıracağız. Bu yazıyı kapıya yapıştıracağız. Çünkü hoş geldin Ramazan yazısı, yazısından iki tane var. Bunu da dış kapımıza asacağız.
Ay.
Balonumuz yoktu. Balonu da geçen sene koymuştuk ama bu sefer gerek görmedim ben. Çünkü Amine'nin de artık yaşı büyümeye başladı. Sadece ekstradan e, hadisi şerifler e, hazırlayacağım ben çocukların yaşına uygun internetten çıkarttırıp zarfların içine koyacağım yarın. Bir de onun dışında ne vardı aklımda? Ha, görev listesini hazırlayacağız. Yani o, o gün kaç vakit namaza benim yanımda durdu, işte e, kılmaya çalıştı. Ya da orucunu evet kaç saat, yani yarım gün veya tam gün.
Oruç tut. Görevleri yap.
Yani Yağmur mesela bu yıl artık tam gün kılabilir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Anne, anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Ay yani anne, ee, şöyle oruç yani Ramazan Ramazan bitene kadar görevleri yaparsa, namaz kılıp oruç tutarsa hediyeyi kapar.
Arkadaşlar.
Aynen tabii ki.
Ama anne o bu kişiye yazık olacak yapacağız.
Bana kız.
Sen de ya ben, sen hepsini yapmak zorunda değilsin. Ablanla yaş, senin yaşın aynı yaşta değilsiniz siz. Sen mesela e, kendi yaşına uygun görevler yapabilirsin.
En azından yarısı. Aynen.
Zaten sana ona göre yazacağım görevlerini, tamam mı?
En azından yarım
Bana ne?
Ha, kaç puan alacaksın bakalım, değil mi?
yarım gün olsun.
Bana ne bana ne?
Tamam, sen bilirsin anneciğim.
Her görev on puan. on on.
Neyse arkadaşlar, bu e, videoyu uzatmadan şimdi biz hazırlayalım. O bölümü de hazırlarken size çekelim, hızlandıralım. Siz de şöyle kısa bir izleyin arkadaşlar.
Ay, arkadaşlar ben şimdi yamaç kıyacağım.
Evet arkadaşlar, Ramazan köşemizi bitirdik. Vallahi çok güzel oldu. Yani bugün de bitireceğimizi düşünüyorum. Arkadaşlar tek birkaç eksiklerimiz var. Rafların iç, e, ne, zarfların içine birkaç şey ekleyeceğiz. Sonra da bitecek.
Evet. Ramazan köşemizi yaptık. Ee, hazır olması, zarfların, süslemelerin hazır olması bizim işimizi kolaylaştırdı. Ee, buraya da seccadelerini koyduk. Eğer hava soğuk olmazsa burada e, etkinliğimizi yaparız. Şöyle göstereyim. Buraya da şöyle bir köşe hazırladık. Bunlar okuyacağımız dualar, hadis-i şerifler, Esma-ül Hüsna, e, namaz kıl. Burada eğitici namaz seti çocuklarımızın görsel hafızasında yer edilir diyor.
Ama tamam oldu. Bunu ben bir de e, tatlı da, da bu oynayacağım.
Onu ben böyle koydum. Akıllarında bulunsun diye. Fenerleri vardı odalarında süs. Onları da buraya koydum. Bu şekilde hazırladık arkadaşlar. Zarfların içine sadece işte eksiklerimiz var. Onları koyacağız inşallah yarın. Bu kadar arkadaşlar. Hepimizin Ramazanı mübarek olsun arkadaşlar. İnşallah bir dahaki seneye de erdirmeyi nasip etsin Allah. Yağmur da oraya on bir ayın sultanı yazdı.
On bir ayın sultanı. On bir ayın.
Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bize destek vermeyi unutmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmazsanız ben üzülürüm ve ağlayayım ve benim kanalımı kırarsınız.
<laughs> Amine.
Lütfen abone olun.
Amine için abone olun lütfen.
Like, like.
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.